Şöyle manzaralar eşliğinde yeni bir keşfe daha başlıyoruz. Yine güzel yerlerdeyiz. Bakalım parkurumuz nasıl devam edecek? Kısa da olsa bir dere geçişi var. Yine harika manzaralar eşliğinde yürümeye devam ediyoruz. Yine çok güzel yerlerdeyiz.
Kimin için? Tabii ki sizin için.
Tabii ki şuradan çıkalım bence.
Çıkalım.
Şöyle şu üstten devam edelim. Çıkamıyordum ve çıktım. Tam bir sonbahar parkuru. Bunlar tabii biz gelene kadar biraz daha sararacak.
Sarı.
Şöyle bakalım yol bizi nerelere götürecek. İçimden bir ses harika bir parkur olacak diyor.
İsteyene dere yürüyüşü.
Bakar mısın?
Evet.
Nasıl güzel bir yer. Ve yine sürprizli bir parkur burası. Yine ufak bir dere geçişi. Islanmadan geçebiliyoruz. Ayakkabılarınız iyiyse suya da girebilirsiniz. Yine keşif arkadaşım.
Tabii ki ben.
Tabii ki Şenol Coşkun.
Bensiz olmaz.
Asla. Yine bir başımıza. Çünkü ikimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Yine peyzaj yapılıyor. Ben yine ormana aşık olmuştum.
Ben de derenin akışına.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ve biz gelene kadar sonbahar havası iyice kendini hissettirecek buralarda. Harika bir sonbahar parkuru olacak. Yine bir dere geçişi, evet. Nasıl geçiyoruz? Ben sana göstereyim.
Böyle.
Hey, biraz fazla girdim. Ama ayaklarım kuru. Hep kadrajımda sen varsın. Halbuki doğayı çekmek istiyorum.
Tamam.
Bu fil kulaklarına ne olmuş? Yapraklar gitmiş.
Demek beni çekmek istemiyor.
Seni de çekmek istiyorum ama.
Ben doğa gibi bir adamım da. Her yerim doğa gibi.
Evet ama en çok doğayı çekmek istiyorum.
Peki.
Yine bir dere geçişi.
Peki.
Dikkat et, buranın altı boş. Direkt aşağı inme. Şöyle birkaç adım ileri geç. Şuradan taşlardan geçelim. Hop. Ve devam edelim. Dereyi...
Beni de çeker misin bir tane?
Tamam. Hadi gel.
Buradan geçebilir misiniz bak Latif?
Nereden?
Şöyle.
Evet ama kayar ya orası.
Yok be. Bence mantıklı. Bir daha bir daha geç yapmaktansa.
Olabilir. Alternatif bir yol. İsteyen oradan geçebilir. Sürekli dereyi oradan da gidebilirsin. Dereyi sürekli bir sağımıza bir solumuza alarak gidiyoruz. Bazı yerlerde geçiş var, bazı yerlerde yok çünkü. Ama hiç ıslanmadan geçilebilir, yürünebilir. Ben yine buraya bayıldım.
Evet.
Yine çok güzel yerlerdeyiz.
Tesadüfe bak.
Yine aradık ve bulduk. Konum vermiyorum şimdilik. Gerçi videoyu paylaştığımda konum vermiş olacağım. Ama kısa bir fragman yayınlayabiliriz. Onun için konum vermiyorum. Konum vermiyorum arkadaşlar. Konum sormayın.
Tamam sormuyorum.
Konum vermeyi sevmiyorum çünkü. Ufak bir kahve molası verdik. İşte benim gökyüzüm. Buradan hiç gitmek istemiyorum bugün. Keşke yarın çalışmıyor olsaydım. Kalırdık.
Bir sürü su geçişi yaptık. Ama birçoğunu keyfi yapıyoruz. Dediğim gibi hiç ıslanmadan yürünebilir. Hatta keşke deri ayakkabısı giyseydim ve suların içerisinden yürüseydim diye düşünüyorum. Bazı yerleri bilhassa çok beğeniyorum. Hemen telefona sarılıyorum çekmek için. Lakin tam olarak gördüğüm güzelliği yansıtamıyorum. Su sesi eşliğinde yürümeye devam ediyoruz. Ve inanılmaz rahatlatıyor. Ve suyun kaynağına kadar geldik. Bu su içilir tamamen. Çünkü bakın buradan sonra dere yok. Karşıda hiçbir yerde, yukarıda. Ama buradan sular böyle akıp gidiyor. Yani şu su içilir. İçelim birer bardak.
İçelim.
İçelim hocam. Dolduralım lütfen. Benimkini de doldurur musunuz?
Tabii ki.
Önce bir çalkalarsanız sevinirim.
Buyurun, benimkinden için daha tatlı olur.
Teşekkürler.
Rica.
Evet. Gördüğünüz gibi su tertemiz. <laughs> Ödüm koptu.
Suyumu buradan doldurayım en iyisi bir daha.
Bence de. Alttan su nasıl geliyor? İşte bunlar hep Allah'ın birer mucizesi. Ve yine beklenen bir manzara.
Ben yapmadım.
Bayağı büyük bir hayvan.
Ben yapmadım.
Sonbahar eğreltilere de rastlamış.
Aşk merdiveni.
Aşk merdiveni. Ufak bir kuşburnu arası.
Ve dev gibi kuşburnu bunlar.
Ve dev gibi kuşburnu bunlar. Bir sabit bırakırsan devliğini göstereyim.
İlk defa bu kadar taze bir ize rastlıyoruz.
Çok yeni.
Hem de çok. Devam edelim. Heyecan dorukta. Şöyle orman yollarından tatlı tatlı bir yüz metre çıkacağız.
Evet, tatlı tatlı.
Az önce geçtiğimiz yollarda hiçbir insan izi yoktu. Neyse ki şimdi biraz ormancıların sesini duyuyoruz. Hafiften de bir yağmur başladı. Yürümeye devam. Yağmur yağıyor ama yaprak yağmuru.
Ben de dedim ne diyeyim.
<laughs> Kandırmaca mı yapıyorum sandın? Ayağıma şey takıldı. Heh, kurtuldum. Of, öyle güzel bir yerdeyiz ki. Öyle güzel.
Mantar yok. Neresi güzel?
Evet, yiyecek bir şey olmadığı için sana güzel değil şu anda. Evet, sonbaharın vazgeçilmez videosu. Ay olmadı. Ama gökyüzünden yağıyor.
Ama zaten doğal yağıyor. Doğal, doğal. Resmen bir doğal yağmur, yaprak yağmuru. Hülya'yı çağır. Hülya güzel yapıyor.
Her parkur birbirinden güzel. Ama bu hepsinden güzel. Sonbaharı burada bizimle yaşamaya ne dersiniz? Ve diyete başlayan Şenol mutsuzluğu. Hayatım, duygularını alabilir miyim? Ne yiyorsun?
Sevgilim ne duygusu, duygu muygu kalmadı ya. Vallahi kalmadı.
Ne yiyorsun?
Hıyarla omlet.
Evet. <laughs> Çok eğleniyorum.
Göze geldim. Emre'nin gözüne geldim. Yok tavada yapıyordum bana yapmadın falan.
<laughs> Artık bu, artık diyetteyiz.
Yaptırmıyor.
Bir süredir bayağı yedik.
Daha sana diyeti, daha sana diyeti bozdurmayacağım ha.
Göster bir daha. Tamam.
Sen isteyince diyet yapıyoruz, istemeyince yapmıyoruz. Bu nedir ya?
Afiyet olsun canım.
Ne yapıyordu? Bitti bile. Ben bunu tok karnına bile yerim ya.
Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum.
Niye?
Bitti mi yemeğin?
Yemek ne yeme?
<laughs>
<laughs> Yemek. <laughs> Hangi yemek? Ne yeme?
İşte bu. Kocaman kapta yemek getirdim sana.
Şart olsun tok karnına yerim onu ya.
Sevgilim, senin tok karnına yemediğin hiçbir şey yok zaten.
Şu kahve içeyim de bari biraz karnım doysun.
Kahve doyurur doyurur. Hadi yap da içelim. İstersen benim yulafımın yarısını yiyebilirsin.
Bunu mu?
Evet.
Çok çok şakacısın ya.
Ama lezzetli. Benim zaten adım şaka.
<laughs> Doğru. Ah, ah.
Adam çok dertli.
Aç aç.
<laughs>
<laughs> Aç, dertli değil aç. Bildiğin aç adam.
Sevgilim iyi diyorsun, hoş diyorsun da.
Kafama yaprak dökülüyor ya.
Zaten uzunca bir süredir her şeyi yiyoruz. Artık yemeyelim. İtiraf et, tadı güzel değil mi? <laughs>
Hmm.
Doymayınca yulafımın yarısını verdim. Kahve karşılığında. Bakayım, kahvem de az kalmış. Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum ya? Hmm.
Harika değil mi?
Harika, muhteşem.
Üstünde bir de bir meyve olsaydı daha güzel olurdu ama meyve almadık.
Yine de ben senden gizli çantama bir şeyler atayım. <laughs>
Yok öyle. Artık diyetteyiz. Bak kayda da geçirdim. Artık diyetteyiz.
Keşke çilek alsaydık, üstüne çilek atardık.
Çilek alacağız giderken. Bol bol alacağız. Tam karşımızda, yine parmağımla göstereyim. Şurada güzel bir köy var. Oralarda böyle yüksek rakımlarda güzel bir tepe. Arada da bir göl var. Bir sonrakinde de belki orayı yürürüz.
Belki oraya yürürüz.
Şu anda Bilecik tarafına doğru bakıyoruz.
Burada da keşife devam eden bir adam var.
Nerede?
Buralar hep kütük.
Hep kütük. Hep kütük buralar.
Buralar hep kütük. Sözüm meclisten dışarı.
Aa bak ne güzel olmuş damla damla.
Aa, sakızları çıkmış.
Evet bak.
Elinden şey kurtulmaz ama. Çamdan sakız akıyor, çamdan sakız akıyor, kız nişanlın bakıyor.
Mis ya mis.
İçimden bir arada şu tepeye çıkmak geçti. Çıkar mıyız?
Oy oy.
Geçen çıktığımız yerden daha yüksek değil ya.
Dik de değil.
Dik de değil, orman içi.
Çıkarız çıkarız.
Rakım bin yüz.
Çıkarız.
bin üç yüz yetmiş bire çıktık geçen hafta, çıkarız. Şöyle köy manzaralarında.
Meşeler.
Nerede göletimiz?
Bak tam arada.
Bakayım.
Heh.
Şu parmağımın ucunda o hafif çıplak yerde bir gölet var.
O gölet bizi bekler.
Aslında şöyle güzel bir ring yapılır. Yazdım kafama. Var mı zirve yapmak isteyen?
Ben.
Yine şöyle bir baraka bulduk. Ama uzun zamandır kullanılmamış.
Kesinlikle.
Şuraya da bir şeyler yapmış.
Bence oraya kovan falan koymuştur belki de.
Olabilir. Merdiveni de yıkılmış. Yıkılmasaydı bir bakardık. Şuraya da mı bir şey yapmış?
Düşmüş.
Düşmüş mü?
Hı hı.
Hmm. Bayağı tahrip olmuş.
Zaten şey şu da çok eski.
Evet.
Yani.
Uzun zamandır kimse kullanmamış buraları.
Kesinlikle. <laughs> Ama çok hoş olmuş bak.
Mantıklı. Geriye bir enkaz.
Bak şurada da bir tane kapı varmış.
Evet. Şöyle de bir balkonu varmış.
Minik.
Yağmur mu başladı?
Evet.
Evet. E, kışın sıcak, yazın şey oluyor, e, serin oluyor. Yani biz kışın o soğuklarda bile sobayı yaktık mı bu kapıyı açıyor.
Oho burada.
Adım bol. <laughs> Hani kışın ben burada değilim de.
Aynen. Vermek istedik.
Bir ses geliyor.
İyi yaptınız ya.
Ben de zannettim benim çocuk hani arka tarafa gitmiş zannediyorum.
Hmm.
Ha.
Biz, bizim işçi var. Aynen.
Çaydanlık altı, bardak altı, tabak altı.
Hı hı.
Bana da yapaydın ya bari. Ben az önce içtim ben aldım.
Aşkımcım netleştirir misin?
Sana yapmadım az önce şimdi ya.
Çay doldurayım.
Bu sefer kahvemiz çay bardağında ve böyle bir yerde.
Ama
Benim karıyı da çek şalvarıyla malvarıyla.
Tamam. <laughs>
abi çek aslında. Bizi ziyarette kabul etti. Bir kahve ikram etti sağ olsun.
Evet. Bir tut sen bunu. Netleyemedim çünkü. Evet. Böyle bir yerde misafiriz. Dışarıda da yağmur yağıyor.
Yenge sağ olsun kahve ikram etti bize.
Evet, ablanın elinden kahve içiyoruz. Harika. Görüşürüz tekrardan.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Böyle bir yerde misafir olduk arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Güzel.
Sağ olun siz de.
Kasamı alayım.
Hadi al.
Asamı da alayım.
Çilek kasanız mı?
Eve götürecek hiçbir şey bulamazsak
Kütük.
kütük götürüyoruz. Gerçekten böyle bir adamla evliyim.
<laughs> Çok mutluyum ben bunu bulduğum için.
<laughs> Eve kütük götürüyoruz. Çünkü çok lazım. Çilek tarlalarından geçerek parkura devam ediyoruz. Ve çilekler çok cazip görünüyor. Ahlat.
Evet.
Ahlat ağacı.
Bayağı da var.
Şurada da topluyorlar. Köye doğru inerken çilek tarlalarından geçiyoruz. Ve harika çilekler. Alacağım şuradan bak. Şu an açık değil, bekle. Çilek ikram ettiler. Ve yolumuza devam ediyoruz.
Bu sizin gördüğünüz bir tane. Biz biraz yedik.
<laughs> Evet.
<laughs>
O esnada yedim vallahi, çok da canım çekmişti.
Nedense hep güzel insanlar çıkıyor karşımıza.
Çok şükür. Şuradan devam edince az sonra köye ineceğiz. Ve on beş kilometrelik harika bir parkurun sonuna doğru geliyoruz. Son bir buçuk kilometre. Ağzımda çilek tadı, burnumda kokusu.
Damağına yapıştıracaksın onu.
<laughs> Bu öyle yenmiyor sevgilim, o dağ çileği. Şöyle harika bir yerden inerek parkurumuzu yavaş yavaş sonlandırıyoruz.
Çilek sulama göleti.
Göllü parkur. Yine çok bereketli bir parkuru bitirmek üzereyiz. Yağmur yağıyor.
Harika.
Deli gibi ıslanıyoruz. Ama umrumuzda mı? Değil.
Çok hoşuma gidiyor benim.
Parkurumuz bitiyor. Ve elma, armut, erik.
Oo, ağaca bak, yıkılıyor.
Başka ne yedik? Elma, armut, erik mi yedik sadece?
Çelik, çilek.
Çilek zaten yedik canım. Neyse bugünlük bu kadar yedik.
Sizde buna ne derler?
Hangisini?
Şuna yerdeki var ya.
Orak.
Bizde de.
Oo, mis gibi kokuyor güller. Hmm.
Aynen ha.
Elma ağaçları yıkılıyor.
Ne bereketli bir şey be.
Hatmi çiçeği. Köy manzaraları eşliğinde
Oradaki ağaçlar yıkılıyor ya.
parkur bitiyor. Ama arabamıza ulaşmamıza daha üç kilometre var. Yürürüz değil mi?
Her türlü.
Hadi o zaman. Yolu açalım ama traktör geliyor.
Aa, baksana şuraya bak.
Harika. Parkur sonunu böyle güzel bir sepetle getiriyoruz. Başladığımız noktada parkurumuzu bitiriyoruz. Yine çilek tarlasındayız.